Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Biz kalan yoncalarımızı toplamaya geldik. Biraz şey olmuş ama kötü olmamış. Bağlamayacağız. Bağlamayla uğraşmayacağız. Alıp götüreceğiz bu şekilde. Kurutacağız. Yani kurumuş zaten de. Aa, köpek gelmiş. Kuş! Çocuklar ısırır yolda. Yapma oğlum, yapma bebiş. Serhat. Yapma oğlum, yapma yapma. Isırır o. Böyle böyle toplayıp toplayıp götüreceğiz. Şimdi direkt yabayla zor oluyor. Tırmıkla bir şey yapmak lazım. Ver bakalım oğlum bana bir. Ver bana bak. Aferin benim oğluma. Berat.
Gitme annem gitme gel.
Gel oğlum.
Gel kuzum gel. Bak bu başka köpekler de gelir gel.
Gel oğlum, var ha burada başka köpek de var. Yağmur yere yapıştırmış. Yok, kötü olmamış. Gayet çayır çayır kokuyor. Hayvanlar yer onu. İnekler. Çünkü altındakiler büyüyemiyor. Bunları yedirmesek bile kaldırmamız lazım. Bize kolay gelsin. Arkadaşlar biz yoncayı komple topladık, bitirdik. Hatta Ramuk'la komple götürelim diye amcamın oğlunu çağırdım. O da kendi motoruyla Ramuk'uyla beraber geldi. Bizim motoru aldı gitti ahıra gireceğim diye. Yükledik, bitirdik. Hatta yolcuları da bindirdik. Şimdi gidiyoruz, yoncamızı da temizledik çok şükür tarlamızdan. Aa, buralarda kalmış ama burası zaten yol. Ee, çok da önemli değil. Hadi bize geçmiş olsun. Binelim motorumuza da. Motor bizim değil. Amcam çocuklarının motoru bu. Bu da çift çeker bir motor. Işıkları Yakalım, devam edelim.
Mustafa dayı dedim, o nakış döktüğü nakış var ya dedim. He, onu bana versene dedim büyüğümüne dedim. Ne yapacağım lan dedi. Kuş, kuş oku yatsın da dedim. O an dışarı ben şey yapacağım dedim. Süt yapacağım dedim. Tamam ben getireyim dedi. Gel, gel kendine getirdi. Verdi. Geçesi boyunduruğu öküzlerin boyunda gördü. Bu boyunduruğu nereden aldı Cem dedi. Cem'in adı mı Cem'dir. Nereden aldın lan dedi boyunduruğu. Avaz yaptı. Öküzlerin yanına geldi. Durdu öküzlere baktı. Mamdu. Sen dedi benim boyunduruğun kalıbını çalmışsın dedi. <laughs>
Boyunduruk yapıyordu, cücüye verdi boyunduruk abi.
Biliyordu, biliyordu.
He, yapıyordu.
Öyle şey deme, biliyordu.
Bir de baltı saplı yaptı bu kişi de götürdü. Kimse para vermedi.
Nuri deden şey de yapar Samet, onu da öyle boyayacağım. Süs için koy, şey diyeceğim. Neydi? Kuşlara atıyordunuz ya neyi?
Yok.
He o o. Onu boya süs için de şöyle da.
Şey, he, pandemi kişisi onu yapıyordu bir gün vardım ki böyle de oturuyor.
Hala da yapıyordu.
He, yapıyordu. Nuru dedi olsa, Nur olsa dedi torunlarına bir şey yapmaz. Ben böyle hep torunlarıma dedi hatıra yaptım dedi. Nur yapmaz dedi. Nuru da bir yer dana. O neymiş kabuk parçası dedi. Sobaya bile koymam ben onu dedi.
He.
Bir ev dana Nuru, Nuru da ne yapar ya. Yapıyordu çırık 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 yapıyor. Süleyman'ın tavuğuna bakın.
Şimdi yakma dayı bak.
Sultanın fidelerini yakmamış.
Şuradaki ceviz değil mi? Daha orada bak ceviz.
Bak bak. Fidanlarını görüyor
Orada ha, orada
O
musun?
yakmayanlar var.
yanını yakmamış diyorlar kız.
Hepsini yakmamış.
He, görüyor musun? Ha işte.
Şeyin teve meve diyorlar yakmamış.
Celalettinkiler hiç yakmamış.
Aha tevekleri daha.
Nazmi'nin.
Daha yapraklarına baksana o yandaki cevizleri.
Tevek toplayacağım da satacağım demiş.
Bak, Teğmen'inkinin birini yakmış.
Diyor topladılar Teğmen'inkini.
Yeni sürüyor yaprakları. O
Topladılar mı?
Gördüm işte topla.
birilerine bir şey yok.
Tabi indirdi Ferhat sırtında.
Hepsininki de yanmış.
Orada.
Nazmi daha elleme.
Ne zaman büyüdü bu tevekler?
O o zaman cevizine göre yakıyor dayı.
Hı?
Cevizine göre yakıyor o zaman.
Hem cinsine göre.
Evet, Hatice de demiş ki ben
Tevek bizim tevek de uzamış ya ya.
He.
Bizim tevek de uzamış ha, bu kadar bu kadar şırgın vermiş ha oradaki.
alırım demiş.
Uzar da koy, kimisini yakmıyor diyorum şey aynı yere orada ona da düşer daha.
Ne bileyim. Aa, o şeyde şuradaki Baki mi?
Yani şey, fare gibi nurunu.
Onda da o da bayağı şey yapmış. Açmış yaprak falan.
Ben geldim
Gidiyor oduna gidiyor.
Gülüshan'ın motordan.
Odun biter hayatım.
Bu adamın yanında geçsem odun hemen motoru dolduruyor da. Yok lan. Hiçbir yere gitmedi. Yanıma, yanına vardım hiçbir yere gitmedi. Abi otur dedi. Ben motorumu dolduracağım dedi. Ya şimdi sana da laf gelir. Şey, odun çalmış derler dedi. Yok olmaz dedi.
Kesiyorlar, kesiyorlar. Bilmiyorum.
İki üç kere dedi. Ya sen dolduracağım dedi.
Kim keser? Böyle keser.
Gel de ben kabul etmedim.
Keser.
O da devletin oluyor, benim değil.
Yok, kesim yapıyorlar. Kim yapar ola?
Yani kendi malı olsa doldur derim ama elin odununu ele dolduruyor.
Yayla olmaz.
Yaylaya da gittiğinde beni de gösterdiler. Ben gördüm sizi yaylada.
Neresinde gördün?
Gel çağlar yolda geziyorlardı.
He, çekmişler de he mi?
Sen madımak mı topluyordun he? Minik topladınız. Biz bu yıl hiç minik minik görmedik.
Biz de o zaman ne topladıysak o ha.
Şöyle bir tutam bulduk, doğru söylüyorsun.
İkinciye gittiğimizde minik falan bulamadık.
Minik bırakmadılar ki.
Yok lan yok yok.
İlk gittiğimizde nasıl biliyor musun?
Ana gürgenliklerde bile bir tane yok ha böyle.
Höbek höbeğiydi. Sonra gittiğimizde hiçbir şey yok.
Ha, Halil Çavuş'un Hasan
Et közü.
Kurumuş mu, toplamışlar mı?
hiç sabah uykusu uyumadı.
Minik baş adam geziyor.
Vallahi billahi.
O gölgesi güzellikleri yer var ya.
Şimdi de mantara geziyor öyle.
He.
Orada arabayı kenara çektik.
Ha bizim El Osman.
Bir girdik. Poşet ağzına kadar doldu.
Motoru koyuyor ne dedim.
Böyle bir tane iki tane bulmuyorsun ha. Bir girdiğinde bir topak var. Bir top böyle top
Çavukunu beğenmeyince.
İşte
höbek höbek.
Ulan sen mantara gelmişsin dedim de.
olduğumun oluyordu da öyle topluyorlar ya.
Vallahi oluyor diyeyim ben bu oluyor.
Toplamışlar. Şimdi yeniden biter mi?
Şimdi gelini gelmiş.
Vara bakarsın, yağ değil.
Ufak kalanlar belki bir
Fatma.
Evet.
büyük.
Turfal'dan ev almışlar.
Ya bu tarafa kimse gitmedi mini herhalde.
Ne yani?
Ne bir de Turfal'a geliyor bizim
Gitmişlerim dururlar.
Dururlar.
Kara Veysel.
Veysel, Ali Osman, Hasan.
Gelirler. Gelirler. Sami de gelir.
Nur'un Ali şey, neydi onun adı Hacı Ahmet?
Gel, cami dünden geliyor. Da çağısı gelmiyor belki.
Şey. O da sıkışıyorlar.
Kim
Onlar.
Durun hele artık bir de topluyorlar avaralar.
kim gelmiyor?
Nasıl giderler oraya? Biz de gidemiyoruz.
O şey Ali Osman'ın çocuğu Trabzon'dan ev almış da.
Avara olanlar.
Ali, Ali Osman'ın arabası yok,
Hangisi?
Büyük büyük.
Hasan'ın arabası yok.
Büyük almış büyük
Erdal mı?
Ayaklar
Turfal'dan.
Erdal mı?
nasıl geziyor?
Ha ha. Ben, biz gezemiyoruz.
Karlı şimdi karılar alıyor üstüne evleri. Tap almaya gelmiş gelini buraya karı gel. Kişinin karısı.
Kimin kişisine karısı?
Oradaki
Bizi Veysel'in kızı.
e, oradaki senin üstüne, oradaki de benim üstüme der daha.
Şimdi Naciye ev aldı.
He.
Tapuyu üstüne aldı Naciye.
Nuri dede.
Şimdi bu bu kızı da ev almış
Aha onu niye öyle ettin?
Şey şey mi?
Turfal'dan.
He.
O da tapuyu üstüne
Ya onu taktım
İyi.
alıyor şimdi.
aşağı düşündüm.
Beş altı sene sonra televizyona çıkarlar.
Şöyle ağdırması münasip olsun diye onu yukarı
Vallahi.
Yaz aha bunu.
çıkarttım böyle.
Kardeşin nerede oğlum?
W işte.
Artık imza bitiyor.
Tablet mi izliyor?
Hı?
Hacı şey, Naciye
Hmm.
Bu ne? Bu ne?
şimdi Türk İstanbul'daki evi de
Bu ne? Dede,
Naciye'yi satmışım.
üstüne.
baba bu ne?
Sattılar İstanbul'da.
Baba bu ne?
Sattım o evi.
Eldiven ya oğlum.
Bu ne? Deden.
He.
Niye?
Dedenin değil oğlum, annenin eldiveni o.
Şimdi senin idi, benim idi, ayrılıyorduk, boşanıyorduk.
Ne?
Anne yemek yapıyordu onunla. Evet arkadaşlar, biz bir günün daha sonuna geldik.
Bayağı bir yorucu bir gündü. Yonca özellikle bizi mahvetti şu kaç gündür. Toplayamadığımız, toparlayamadığımız yoncayı bugün bitirdik sonunda. Bitirdik derken şöyle tarlada bağlamaya uğraşmadık artık. Olduğu gibi yığdık getirdik evin yanına. Güneş oldukça kuruyanı kurudukça bağlayıp bağlayıp içeri atacağız. Aynı yetten de oradan yedireceğiz. Tarladan kaldırdık şükür. Tarladan kaldırmamız gerekiyordu. Kötü olmasa da kaldırmamız gerekiyordu. Bahsettiğim gibi. Altındaki büyüyemiyor. Biraz daha kalsa zaten tarlada çürüyecekti. Kaldırdık getirdik. Bugün halamlar geldi. Bizim evin önündeki e, tarla onların. Oraya fide falan diktiler. Biraz kapının önünde oturdular. Babamın kız kardeşi, ablası daha doğrusu. Diğeri de gelini. Ötekiler de torunları. Biraz kapının önünde sohbet falan oldu. Çaktırmadan onları biraz çektim. Haberleri olmadı. <laughs> Onun haricinde de e, bizi sade yonca yordu. Lale de bitkin durumda. Bahsedecektir muhtemelen halini. Şu an ikimizin de tek düşündüğü yatıp dinlenmek, uyumak. Başka da bir şeyimiz yok. Ee, şu an işin açıkçası konuşmaya bile halsizim, öyle söyleyeyim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun tekrar. Allah herkesin gönlüne göre versin. Hoşça kalın.